dokuz Nisan iki bin birde Arizona Scottsdale'da bir sabah meydana gelen güçlü bir patlama sakin bir mahalleyi sarsmıştı. Patlamanın şiddeti evin çatısını da parçalayarak alevler içinde kalmasına neden oldu. İtfaiyeciler yangını kontrol altına alamadan evin büyük bir kısmı yok oldu. Bu ev on iki yaşındaki Britney ve on yaşındaki Bobby Junior adlı iki çocuğuyla birlikte yaşayan Robert ve Mary Fisher çiftine aitti. Kurtarma ekipleri yangını kontrol altına alıp sonunda evin içine girebildiklerinde Mary ve iki çocuğun cesetlerini yataklarında buldular. Anne ve çocukları uykularında ölmüş gibi görünüyorlardı. Ancak Robert hiçbir yerde bulunamamıştı. Bu çok tuhaftı. Asıl olayı daha tuhaf hale getirecek bilgiler otopsiden sonra gelecekti. Kurbanlar üzerinde yapılan otopsi korkutucu gerçeği ortaya çıkardı. Yangında yanarak öldüğü düşünülen ailenin üç üyesi aslında bıçaklanarak ölmüşlerdi. Britney, Bobby ve Mary'nin boğazlarında bıçak kesitleri vardı. Ayrıca Mary'nin kafasının arkasında bir de mermi bulundu. Görünene göre önce boğazı kesilmiş, daha sonra da kafasına ateş edilmişti. Tüm bunlar yangında olmuş olamazdı. Ailesi bu halde öldürülmüşken Robert Fisher neredeydi? Robert William Fisher bin dokuz yüz altmış bir yılında Tucson, Arizona'da doğdu ve büyüdü. Ailesi daha o on beş yaşındayken boşanmaya karar verdiler. Robert ve kız kardeşi bu durumdan çok fazla etkilenmişti. Bu boşanma hayatını uzun yıllar boyunca etkilemeye devam edecekti. Robert bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında liseden mezun olduktan sonra orduya katıldı. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar da astsubay olarak görev aldı. Ordudan ayrıldıktan sonra San Diego'da itfaiyeci olarak çalıştı. Ancak belinden geçirdiği bir ameliyat yüzünden bu işine devam edemedi. Robert daha sonra da solunum terapisti olarak çalışmaya başladı. Bir yandan kiliseye gitmeyi ihmal etmiyordu. Baptist kilisesinde tanıştığı Mary Jean Cooper'la araları çok iyiydi. Mary son derece dindar bir insandı. Ailesine çok bağlıydı. O da iyi bir anne olmayı hedefliyordu. Çift bin dokuz yüz seksen yedi yılında evlenmeye karar verdiler. Robert ve Mary evlenip Scottsdale'a yerleştiler. bin dokuz yüz seksen sekizde ilk çocukları Britney, bin dokuz yüz doksan birde ikinci çocukları Bobby dünyaya geldi. Anne Mary bölgede gönüllü olarak çalışan iyi bir insan olarak biliniyordu. Fisher ailesi tam bir Amerikan ailesi görünümü çiziyordu. Kiliseye düzenli giderler, toplumsal konularda insanlara yardım ederlerdi. Ailenin yaşamı kilise, kampçılık, avcılık ve balıkçılık etrafında dönüyordu. Dışarıdan görünen durum böyleydi. Ancak evin içinde Robert son derece katı, disiplinli bir babaydı. Çocuklarına karşı genelde soğuk ve mesafeliydi. Belki de bunun sebebi kendi ailesinin boşanmış olması ve ebeveynlerinden istediği sevgiyi alamamış olmasıdır.
Bazı insanların söylediğine göre köpekleri Blue'ya daha fazla ilgi gösteriyordu. Uzaktan bakıldığında sıradan bir aile gibi görünen Fisher ailesini komşuları daha farklı tanımlıyordu. Komşuların söylediğine göre evden sürekli çığlık sesleri yükseliyordu. Özellikle bunlar Mary'nin çığlıklarıydı. Evde sürekli kavga ediyorlardı. İlişkileri gittikçe daha fazla yıpranıyordu. Boşanma fikriyle ilgili travması olan Robert bu ihtimali hiç düşünmüyordu. Hatta bin dokuz yüz doksan sekizde yaptığı ihanete rağmen düşünmüyordu. Çiftin ilişkileri iyice yıpranmış, Robert Fisher Mary'yi tek gecelik bir ilişkiyle aldatmıştı. O yıl Fisher ailesi evliliklerini kurtarmak için kiliseye giderek papazdan danışmanlık istemişlerdi. Robert bu seanslar sırasında düzelmiş gibi görünüyordu. Arkadaşlarına artık daha iyi bir baba ve eş olacağını söylüyordu. Çünkü söylediğine göre ailesi olmadan yaşayamazdı. Boşanmaktansa kendi canına kıymayı tercih edebilirdi. Ya da başkalarının canına. Mary ise tam tersini düşünüyordu. Arkadaşlarına bu adamdan boşanmak istediğini söylüyordu. Bu kadar kontrolcü bir adamla daha fazla devam etmesinin kendi psikolojisine verdiği ciddi zararı anlatıyordu. Ancak hiçbir zaman boşanmadılar. Kötü giden evlilik dışarıdan müdahalelerle ne kadar düzelebilirdi ki? Zaten düzelmeyecekti de. iki bin bir yılına kadar işte Fisher ailesinin durumu böyleydi. Nisan iki bin birde Robert Fisher çalıştığı klinikten çıktı ve on iki yaşındaki kızı Britney'i ödül alacağı bir törene götürdü. Tören sırasında Robert'ın çok telaşlı olduğu görünüyordu. Hatta anlatılana göre kızı daha ödül alamadan orayı terk etmişlerdi. O sırada anne Mary de on yaşındaki Bobby'yi almış eve götürüyordu. dokuz Nisan günü en son bilinen şey Fisher ailesinin eve döndükleriydi. O gece yine tartışmışlar ve sesleri etraftaki komşular tarafından duyulmuştu. Daha sonra da tüm sesler kesilmişti. Sabah sekiz sularında bölgede yaşayan insanlar büyük bir patlamayla uyandılar. Fisher ailesinin evi cayır cayır yanıyordu. Evin yandığı yere hemen polis ekipleri ve itfaiyeciler intikal ettiler. Fisher ailesinin üç üyesi hayatını kaybetmişti. Robert Fisher'dan da hiçbir iz yoktu. İtfaiye ekipleri yangının nasıl çıktığına dair bir inceleme başlattıklarında çok önemli bir keşifte bulundular. Evin arka tarafından evin içine doğru bir gaz hattı çekilmişti. Salonun ortasına bir mum konulmuştu. Yanan mum bir süre sonra gazla dolan evi havaya uçurmuştu. Ayrıca çıkan yangını kuvvetlendirmek için evin içine de yanıcı madde dökülmüştü. Bu şekilde ev sürekli yanabilecekti. Yangının yaklaşık on saattir devam ettiği düşünülünce eğer şüpheli Robert Fisher'sa kaçmak için yeterli zamanı olduğu anlaşıldı. Yanmış evde yapılan incelemelere göre Robert'ın bazı kıyafetleri ve tabancası evde bulunamadı. Kısa süre sonra da Robert Fisher baş şüpheli olarak konumlandırıldı.
Polisler her yerde bu adamı aramaya başladılar. İncelemeler sırasında Robert'ın nereye gitmiş olabileceği üzerine bölgedeki kameralar bankalarda araştırıldı. Cinayetlerin işlendiği gece Robert'ın Wells Fargo'da bir A T M'den iki yüz seksen dolar çektiği anlaşıldı. A T M kamerasına yansıyan Fisher bir beyzbol şapkası takıyordu ve karısı Mary'nin aracını kullanıyordu. Bunun üzerine hemen Mary'nin Toyota marka aracı araştırılmaya başlandı. Çok geçmeden bir hafta sonra araç Arizona yakınlarında bir ormanda ortaya çıktı. Araç terk edilmişti. A T M'den para çekerken taktığı şapka da aracın içindeydi. Ayrıca Fisher ailesinin köpeği Blue da arabanın altına saklanmış duruyordu. Ekipler köpeği bulduklarında bir haftadır susuz ve aç olduğunu keşfettiler. Robert arabayı ve köpeği buraya bırakıp kayıplara karışmıştı. Bu arada A T M'den çektiği iki yüz seksen doların sadece bir hedef şaşırtma olduğu da düşünüldü. Çünkü iki yüz seksen dolar kadar az bir parayla en fazla nereye gidebilirdi? Dedektiflerin düşüncesine göre Robert Fisher arabayı bıraktıktan sonra başka bir arabayla buradan uzaklaşmıştı. Çünkü eğer yaya olarak uzaklaşsaydı köpek onu takip edecekti. Köpeğin hala arabanın etrafında bekliyor olması onun arabayla gitmiş olabileceğini ortaya çıkarıyordu. Tabii burada Robert'a yardım eden birisinin olma ihtimali de masaya gelmişti. Çünkü arabayı bırakır bırakmaz nereden hemen bir araç bulmuştu. Dedektifler her olasılığı masada tartışıyordu. Belki de bir suç ortağı vardı, belki de yoktu. Sadece yolun kenarında otostop yaparak bölgeden uzaklaşmıştı. Robert'ın aracının bulunmasından birkaç gün önce otoyola doğru yürüyen bir adam gördüklerini söyleyen bir çift polis merkezini aradı. Çift adamı tanımıştı. Robert Fisher olduğunu düşünmüşlerdi. Hemen polislere haber verdiler. Bu sayede bölgede bir de mağaraları arama konusu gündeme geldi. Yetkililer aracın bulunduğu bölgedeki mağaraları tek tek incelemeye başladılar. Ancak daha sonra öğrenilene göre her yeri sistemli bir şekilde araştırmamışlardı. Bazıları Robert'ın intihar ettiğini düşünüyordu. Eğer intihar ettiyse bedeni vahşi hayvanlar tarafından parçalanmış olabilirdi. Mary'nin babası Bill Cooper, Fisher'ın asla intihar etmediğini, kaçtığını düşündüğünü söyledi. Dava artık tüm ülkenin gündemine oturmuştu. Ailesini bir gecede ortadan kaldıran Robert Fisher her yerde aranıyordu. Robert herhangi bir yere kaçmış olabilirdi. Mesela Meksika'ya gitmiş olabileceğine inanan insanlar vardı. Veya Kanada'ya da gitmiş olabilirdi. Hepsinin dışında bir yere gitmemiş ve hala Amerika'da yaşıyor da olabilirdi. on dokuz Temmuz iki bin birde Robert Fisher hakkında tutuklama emri çıkarıldı. iki bin iki yılında F B I onu en çok aranan on kişi listesine yerleştirdi. Robert Fisher'ın bulunmasına yardım edecek insanlar için yüz bin dolar ödül vereceği açıklandı. iki bin dört yılında Vancouver, Kanada'da Kraliyet Atlı Polisi tutukladığı adamın Robert Fisher'a benzediğini açıkladı.
Adam yaklaşık bir hafta boyunca gözaltında tutuldu. Bu sırada Amerikalı yetkililerden parmak izi örnekleri Kanada'ya gönderilince tutuklanan adamın Robert Fisher olmadığı ortaya çıktı. Yetkililere göre hem yerel kolluk kuvvetleri hem de F B I Fisher'ın görüldüğüne dair neredeyse her gün telefon ve ihbar almaya devam ediyor. Amerika'nın meşhur programı America's Most Wanted programında da Robert hakkında bazı bölümler yapıldı. Bu program aracılığıyla bazı ipuçlarına da ulaşıldı. Ama bir tek Robert Fisher'a ulaşılamadı. F B I iki bin on iki yılında Fisher'ın Mary'nin arabasının bulunduğu yere yakın bir bölgede yaşıyor olabileceği konusunda yerel kolluk kuvvetlerini uyardı. Ekim iki bin on dörtte polis Fisher'ın orada saklandığına dair bir ihbar aldıktan sonra Colorado Commerce City'de bir eve baskın düzenledi. Evde yaşayan iki kişiyi tutuklamalarına rağmen Fisher'dan herhangi bir iz bulamadılar. Nisan iki bin on altıda F B I yetkilileri ve Scottsdale polisi cinayetlerin on beşinci yıl dönümünde düzenledikleri basın toplantısında Fisher'ın yeni yaşına uygun olarak geliştirilmiş fotoğraflarını gösterdiler. Bu olayın üzerinden yıllar geçmesine rağmen Robert Fisher hala bulunamadı. Şimdi bir yerde başka birisiyle evlenmiş ve dış görünüşünü değiştirmiş olarak yaşıyor olabilir. F B I yetkilileri Robert'ın şu anda nasıl görüneceğine dair bazı resimler de yayınladı yine. F B I yayınladıkları bilgilere göre Robert'ın nasıl bir karakterde ve fiziksel görünüşte olduğunu da paylaştı. Buna göre Fisher fiziksel olarak formda ve bir doğa adamıydı. Avcı ve balıkçılık yeteneklerine sahip, sol üst birinci dişinde fark edilir bir altın kaplaması olan, belindeki sakatlık nedeniyle abartılı bir dik duruşla ve göğsünü dışarı iterek yürüyen bir adam olabilir. Fisher'ın yoğun bir şekilde tütün çiğnediği de bilinmektedir. New Mexico, Florida ile bağları var. Fisher'ın yüksek güçlü bir tüfek de dahil olmak üzere çeşitli silahlara sahip olduğuna inanılıyor. Dış görünüşü kahverengi saçları olan, mavi gözlü, yüz doksan kilo ağırlığında ve bir seksen boylarında olarak tarif edildi. yirmi yıl sonra iki bin yirmi birde F B I'ın en çok aranan on kaçak listesinden çıkarıldı. F B I yaptığı açıklamaya göre artık listenin kriterlerine uymadığını söyledi. Listede yer almanın kriterlerinden biri de kamuoyunun şahsın yerinin tespit edilmesine ve yakalanmasına yardımcı olmasıdır. Ailesini öldürmek ve Scottsdale'deki evlerini havaya uçurmakla suçlanan kaçağın iki bin bir yılında ortadan kaybolmasından bu yana görüldüğü doğrulanamadı. F B I'dan yapılan açıklamada Fisher'ın davasının listede yer aldığı yaklaşık yirmi yıl boyunca aldığı geniş tanıtım başarılı bir şekilde yerinin belirlenmesi veya yakalanmasıyla sonuçlanmadığından dava artık bu koşulları karşılamıyor denildi. Tabii F B I soruşturmanın devam edeceğini de söyledi. Eğer hala yaşıyorsa Fisher şu anda altmış üç yaşında olmalıdır.
yirmi yıl ve birçok yanlış ihbarın ardından iki bin yirmi birde davadan sorumlu olan Scottsdale polis dedektifi John Heinzelman, Fisher hakkında hala haftada iki ila üç ihbar, yılda da yaklaşık yüz ipucu açıklandığını söyledi. Robert William Fisher her neredeyse gün geçtikçe bulunması daha da zorlaşmaktadır. Eğer öldüyse bu zaten imkansız. Ancak yaşıyorsa da kendini o kadar iyi gizlemiş ki dünyanın her yerinde olabilir. F B I eğer bir gören duyan olursa diye ihbar için telefon numarasını hala aktif tutuyor. Büyük ihtimalle kendisi ortaya çıkmadıkça bu davanın çözülmesi mümkün görünmüyor. Belki de Robert Fisher uzaktan kendisiyle ilgili yapılan programları izleyerek herkesin ne kadar yanlış yerde onu aradığını düşünüyordur. Robert Fisher, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve dünyanın en meşhur aranan katillerinden birisidir. Bir gün bulunursa nereye gittiğini, ne işlerde çalıştığını ve ailesini nasıl öldürdüğünü kesin bir şekilde öğrenmiş olacağız. Şimdilik bildiklerimiz bu kadar. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.